Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusunu başlıktan gördünüz. Ama başlıkta bazı kişiler sevinmiş olabilir, hainler sizi. <laughs> Benim kuşlarım ölmüyor tabii ki. Ben sadece hani öyle sitem eden bir kişinin ağzından başlık attım. Sevinen kardeşler hemen üzülmeye devam etsinler. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarım ölüyor, rahatsızlanıyor, şöyle oldu, böyle oldu, bunun için ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Bununla alakalı sizlere bir video hazırlamaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar, muhabbet kuşları hassas ve narin hayvanlardır. Özellikle genleriyle oynanmış şovjumbolar, işte Japonesler, işte kırık hayvanlar, yerli muhabbet kuşuna göre veya Çekoslovak muhabbet kuşlarına göre daha hassaslardır. Yani daha kolay bir şekilde hayata elveda diyebilirler. Şimdi arkadaşlar, muhabbet kuşlarında bizim evlerde yaptığımız en büyük hatalardan birisi muhabbet kuşumuza çeşme suyu vermek. Yani çeşme suyu muhabbet kuşlarına arkadaşlar en ufak saldığı bir bakteri büyük sorunlar üretebilir. Büyük bir sorun yola çıkarabilir. Bunun için ne yapabilirsiniz? Ya suyu kaynatıp verebilirsiniz, ya arıtıcı su kullanabilirsiniz, ya da doğal kaynak suyu satın alabilirsiniz. Yani siz hani bir veya iki kuşu olanlar için, yani evinde arıtıcısı olmayanlar, yani hani bunlara ne ki, yani 2 litrelik 5 litrelik su alsanız oho yıllarca yeter yani, hani bayağı bir gider. O yüzden çeşme suyu kullanmayı bırakalım arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza kesinlikle. Ve kafeslerini hijyenli ve sürekli temiz tutmaya özen gösterelim. Yani en kötü şartlarda 3-4 günde bir temizlik yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Yani muhabbet kuşlarınızın işte nasıl diyeyim ben size, mesela şu şekilde yavrularınız var. Bu yavrulu mesela bu kafes gördüğünüz gibi şu anda yani hani süper hijyenik bir şekilde değil ama temizlenmiş bir kafes. Siz tabii ki daha az kuş sayınız olduğu için veya kafes sayınız olduğu için daha net bir şekilde, daha güzel bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki bizim kuş sayımız da fazla, yani iş sayımız da fazla. O yüzden elinizden geldiğince temizliği birazcık üst noktalarda tutun ve titiz olun.
Daha sonra muhabbet kuşunuzun yeminin tozsuz ve arkadaşlar taze olmasına dikkat edin. Yani şöyle söyleyeyim size. Hani 13-14 liraya gidip hani saçma sapan yem alacağınıza hani bir 3-4 lira daha ekleyin. Biraz daha uygun, biraz daha güzel bir yem alabilirsiniz. Ya muhabbet kuşunun yemi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Parıl parıl parlamalı. Gördüğünüz gibi bu bizim sitemizde de olan üretici özel yem. Yani aspur oranı yüksek olan yemimiz. Yem parıl parıl olmalı ve bu şekilde herhangi bir toz veya bir şey girmeyecek şekilde, mesela şöyle elimle ellemem bile aslında yanlış ama elim temiz şu anda, problem yok. Bu şekilde saklama kaplarıyla saklayın. Çünkü nemlenmesi veya toz girmesi muhabbet kuşlarınıza büyük problemler yaratır arkadaşlar. Benden söylemesi, ister uyarsınız ister uymazsınız. Ben sizi uyarayım. Bu arada altlarını arkadaşlar şu şekilde, eğer ki çok temizlik yapamıyorsanız mısır granülü kullanabilirsiniz. Bakın dışkıyı şu şekilde hapsediyor. Bu arkadaşlar bir haftalık falan bir mısır granülü. Gördüğünüz gibi. Bunun temizliğini de şu şekilde, mesela şurada dışkı var ya, onu alıyorsunuz. Sonra tekrar mısır granülü atıyorsunuz onun yerine. O şekilde de şey yapmış oluyor. Yani bir sirkülasyon oluşturmuş oluyorsunuz. Yani mısır granülü de temizlik için bunu kullanabilirsiniz kafeslerinizde. Ondan sonra tüneklerini arkadaşlar, işte suluklarını, akıllı yemliklerini, mamalıklarını evinizdeki bulaşık makinesine dizin. En azından haftada bir çalıştırın bu makineyi ve size pırıl pırıl şeyler versin ve kullanmaya devam edin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben hem içine virkon sıkıyorum bulaşık makinesini, hem de normal şu şekildeki bu şeyler var ya, temizlikle ya işte yağ sökücü falan filan. Çünkü kullandığımız ilaç ve takviyelerde de yağ oranı mevcut. O yüzden bu şekilde bu ürünlerle daha temiz oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer konu, mesela dışarıdan bunu da mesela yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bir tane erkek kuşumuz var evde. Diyoruz ki lan şunun yanına bir arkadaş alalım. İşte bir de gidiyoruz dişi muhabbet kuşu alıyoruz. Ama aldığımız yerden kuş hasta geliyor. Bu kez erkek kuşumuza bulaştırıyoruz. Belki dişi muhabbet kuşu öyle bir ortamda yaşadığı için o bakteriye alışmış olabilir. Ama sizin erkek muhabbet kuşunuz orada temiz yaşadığı için onun alışkın olduğu bakteriyi kaldıramayabilir. Ya işte benim yeni aldığım kuş ölmedi ama eski duran kuşum öldü demenizin en büyük şeyi de bu. Yani nedeni de bu. Faktörü de bu arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Bu arada şu dişimiz fena olacak. Daha arkadaşlar 3 aylık.
Yani bomba bir showjumbo dişimiz geliyor. İnşallah. Onu da şöyle göstermişken şöyle söyleyelim. Burada da yine aynı şekilde şovlarımız büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Bakalım. İnşallah dediğim gibi yani güzel şov jumbolarımız, yavrularımız büyüyor. Hem Hasan hocamızın orada hem burada. Ondan sonra toplu bir eşleme yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Olay bundan ibaret. Ondan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde yuvalarını da temiz tutmamız gerekiyor. Temiz mısır granülü. Yani yine kafesin alt tabanına kullandık ya. Mesela bakın ben bunu dün değiştirdim daha. Ama yine dışkı mevcut. Bu kez ne yapıyoruz? İşte 2-3 gün sonra alıyoruz hemen işte onun yerine folluğu, hemen yedek folluğumuzun içine mısır granülünü dolduruyoruz. Ondan sonra eskiyle yavruları yeniyle aktarıp sonra yeni yuvasıyla beraber, follukla beraber hop yuvanın içine itiyoruz. Eskisini arkadaşlar şöyle bir yerde biriktiriyoruz. Sonra bulaşık makinesine atıyoruz ve olay bitmiştir. Sıcaklık değerleri. Muhabbet kuşlarının bulunduğu ortam 5 derece oynaması tehlikelidir. Mesela 17 derecede sürekli bulundurduğunuz, alıştırdığınız muhabbet kuşu birden 12 derecelere, 11 derecelere maruz kalırsa muhabbet kuşunuz hastalanabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani mesela sürekli 12'de tutmuş olsaydınız bir problem yaşamazdınız. Ama 17'den direkt 12'ye 5 derece birden fark verirseniz muhabbet kuşunuza maalesef problem yaşayabilirsiniz. Yani sıcaklığı sabit tutmanız gerekiyor. 15 derecenin altında tutmamanız sizin için fayda. Yani güzel bir olay. Çünkü hayvanların fizyolojik dengeleri, yani yaşadıkları doğal hayattaki yaşadıkları sıcaklık dereceleri 15 ile 37-38 dereceler arasında. Bilginiz olsun. Tabii ki bu Avustralya'nın bölgelerine göre değişiyor. Yani nasıl işte bizim burada bir Sivas'la işte bir Mersin'in sıcaklığı birbirini tutmuyorsa yine aynı şekilde öyle oluyor. Fakat 15 ile dediğimiz gibi hani o aradaki farkın bu kadar fazla olmasının sebebi bu. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki muhabbet kuşlarımıza doğada işte ne yiyor mesela hayvan? Toprak yiyor. İşte toprakta ne yapıyor? Yediği zararlı besinleri toprak vücutta toplayıp dışkı yoluyla atmasına yararlı oluyor. Ama biz evimizde ne yapıyoruz? Veremiyoruz. Organik kuş toprağı, işte vitaminler, takviyeler, bunları verip, evet, vitamin takviye vermeden de muhabbet kuşunuz güzel bakarsanız yaşar. Onu da söyleyeyim. Yani hani illa işte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın ama gelişimi daha güzel olur. Tüyleri daha parlak olur. Anlatabildim mi? Yani mantık bu. Vitamin ve takviyedeki mantık bu arkadaşlar.
Şuna bir bak. Şunlara bir bak. Bunlar da büyüyorlar. İnşallah bunlardan ileride de güzel yavru yumurta almak nasip olur arkadaşlar bizlere. Bakalım. Bayağı bir yavrumuz var dediğim gibi. Lacewing Japoneslerimizin 3 takımı da şu anda yavruda. O da gayet güzel bir durum bizim için. Yani Lacewing Japones yavru hani çoğaltmak için hani dedik ya bir dahaki sezona full Showjumbo ve Lacewing Japones gireceğiz diye. Hani en azından şey yapmaya gerek kalmaz. Yani Lacewing Japones yavru toplamaya almaya gerek kalmaz. Kendi yavrularımızdan bekletiriz. Yani amacımız inşallah o. Ondan sonra arkadaşlar her yerde maalesef Türkiye'de yani muhabbet kuşu hastalandığında götürebileceğimiz bir kanatlı veteriner, kanatlı bir işte uzman bulamayabiliyoruz. Mesela biz Erbaa'da bulamıyoruz. Tokat'ta yok. Samsun'a gitmemiz gerekiyor. Şu anda şöyle söyleyeyim size, bakın evet candır hani ama şimdi bir Samsun'a git gel mazot parası, işte oradaki muayene ücreti şöyle böyle derken hani bu kuş şov da olsa veya yerli de olsa yani bütçesi olmayabilir bazı insanların. Anlatabildim mi? Yani o yüzden maalesef bu konuda eksik Türkiye. O yüzden muhabbet kuşlarınızın dışkılarını tanıyın. Tanımıyorsanız da tanıyan insanlardan bilgi alın. Yani mesela koyu yeşil dışkının E. coli, salmonella olduğunu bilin. Salmonella'ya, E. coli'ye ne ilaçlar verileceğini bilin arkadaşlar. Yani bunları bilmeniz size bir zarar getirmez, aksine fayda getirir. Erken müdahalede, bunu demek için bunu anlattım. Erken müdahalede muhabbet kuşunuz için kesinlikle arkadaşlar çok önemlidir. Çünkü bakteri vücutta yayıldığı zaman temizlemesi çok zor oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Yine dilimizin döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay de. Bay bay.